Ve MasterChef Türkiye'den elenen isim belli oldu.
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, MasterChef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz.
Bildiğiniz gibi potaya dört yarışmacı gitmişti. Bu isimler Erim, Şirin, Beyza ve Emre olmuştu. Elemenin ilk turunda yarışmacılar kırmızı soğan kullanarak yaratıcılık tabakları çıkarmaya çalıştılar. Bu turda en iyi tabağı yapan Erim yirmi buçuk puanla en yüksek puan aldı. Erim'in ardından Beyza yirmi, Emre on dokuz buçuk, Şirin ise on yedi buçuk puan aldı. İkinci turda ise Somer Şef'in tabağını yapmaya çalışan yarışmacılar Çin yemeklerinde oldukça zorlandı. Mücadele üst seviyedeydi ve ellerinden geleni yaptılar. İkinci tur sonunda rakiplerinden daha az iyi tabak çıkaran ve MasterChef Türkiye'ye veda eden isim. Peki siz bu eleme hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce MasterChef'e kim veda etmeliydi? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
MasterChef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.